Şöyle dönen bir maşa aldım kuşlarım. Bu böyle saçınızı otomatik olarak dönerek sarılıp bukle yapıyor. Isınmasını bekledim. Sanırım şu tarak kısmına doğru saçlarımızı bırakıyoruz. Sonra döndürüyoruz. Döndürmeye devam mı edeceğim acaba? Yoksa böyle bekleyecek miyim? Yeterince sıkı oldu mu bilmiyorum ama bekleyelim. Denedim ama yapabildim mi emin değilim. Ay oldu. Ama kesinlikle tavsiyelere açığım çünkü şu fırçaya doğru bırakma işini bir türlü beceremiyorum. Videolarını falan da izledim. Onlar biraz daha böyle ortadan mı şey yapıyorlardı videoda? El alışkanlığınızın olması lazım sanırım. Elim alıştıkça çok güzel olmaya başladı bence. Şöyle biraz daha uğraştım. Ve sonuç böyle oldu. Yani el alışkanlığı gerçekten çok önemli. Ama böyle alıştıkça daha güzel de kullanırım gibi geliyor. Çünkü hayatımda gerçekten ilk defa maşa yapıyorum. O yüzden bence işi biliyorsanız daha rahat edersiniz herhalde.